Bu haftadan yeni bir video ile herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta şöyle bir kümesimizi temizleyeceğiz. Çünkü 2 ay oldu. Yemlerini vereceğiz. Yeni suluk yapacağız. Çünkü bu suluklar hiç işe yaramadı. Evet. Şimdi temizliğimize başlayalım. Şimdi size bunun toprakta beslemenin şeyini anlatayım. Toprakta çok rahat olur. Ama bu şöyle göstereyim size. Bu pisliği yine de temizlememiz lazım. Yani ben ayda bir, 2 ayda bir, bazen 3 ayda bir temizlik yapıyorum. Mecburen, çünkü artık toprağı da eşeleyeceğim. Baya bir pislik oldu. Toprakta rahat olmasının sebebi kendilerini bir önceki videomda gördüğünüz gibi kendilerini temizliyorlar. Ekstradan ben talaş da atıyorum. Yani onun dışında kafes şeyi yok. Kafeste beslersek daha farklı olmak zorunda. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir pislenmiş. Yumurtalarımız var. Bir haftadır toplamıyoruz zaten. Haftadan haftaya topluyoruz. Şöyle. Ekstradan yaralı olanlar varsa onlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. Sirke. Suyuna sirke karıştırın. Onları iyileştirir. Hadi bakalım. Ömer. Gel oğlum. Başlayalım. Önce suları al bakalım. Önce önümüzdeki malzemeyi al. Sularını sonra dökeriz. Dök, orada gül var. Güle dök. Şöyle. Tamam, buraya indir şimdi. Gel bakalım, şunu da al. Şunu da al. Hepsini dışarı indir bakalım. Şu yemi de alalım. Ya yemlik çok iyi oldu da suluklarda sıkıntı var. Yani bir türlü anlamadım niye böyle oluyor. Daha önce de ben suluk yaptım. Aynı sistemde, yani bu şişenin böyle kendini çekmemesi lazım. Bu şişe niye çekiyor yani? Bir türlü anlamadım. Yani bir şey yanlış yaptık. Ama neyi yanlış yapıyoruz? Onu bulmamız lazım. Tabi fazladan suluk da yapacağız daha sonra. Dökülür oğlum, al bunu da dök. Al oraya. Güllere dök. Portakal var bak, portakala da dök. Şimdi şöyle. Şurada bir tane değişik bıldırcın var. Onu bir türlü anlamadım. Yani orada gördüm, hoşuma gitti. Onu da bilen biri varsa bana yazsın. Çünkü onu ilk defa görüyorum. O da, onlar da bilmiyormuş daha doğrusu. Niye öyle? Niye farklı?
Şimdi şu temizliğimizi yapalım. Şöyle. Ömer çöp kovasını getir oğlum.
Çöp kovası
Ha. Getir, şu pisliği alıp atacağız. İşte tek sorun, ben buraya çok zor giriyorum. İçinde de çok zor dönüyorum. Evet, alalım. İşte toprakta olmasının en büyük avantajı kendilerini temizliyorlar. Talaşa gerek yok. Ama kafeste olursa mutlaka mutlaka talaş koyun arkadaşlar. Mutlaka. Kafese de giremiyorum ki, kümese bir türlü giremedim. Çok dar yapmışız kapıyı da şeyi de. Yani aslında yerimiz fazla yok. O yüzden böyle oldu. Malzememiz yoktu, yerimiz yoktu. Yani bir de biz sitede oturduğumuz için sitenin duvarı burası. Duvar kenarı. Yani fazla bir şey yapamıyoruz. Site sakinleri de izin vermiyor zaten. Biz yine de yaptığımız için bize bir şey demediler. Çocuklar için, onların çocukları da geliyor, oynuyor bazen de. İşte öldürmüşler. Benim çocuklar da oynamış, öldürmüş. Ne yaptım bak, yine eline aldım bak şöyle güzel. Şimdi bunları tam bilmiyorum, bunlar karışım herhalde hani. Ama bir tane var, onu size göstereceğim. Şu pisliğimizi önce alalım. Bu her taraf. Bir yandan telefon tutmak, bir yandan temizlemek biraz zor tekerle. Ya bu işi amatörce yapıyoruz yani, idare edin beni. Daha yeni başladım.
Baba. Kahverengi bıldırcın tenekenin üstüne çıkmış.
Hangisi? Şöyle dönemedim de.
Bak şu. Onun orada kalsın. Abi gidiyor.
Şöyle bütün pisliği temizlememiz lazım. Aslında bunu Ömer'e temizletirim de. O da istediğim gibi temizleyemiyor hani. Ömer aslında bunu sen yapman lazım.
Ben temizleyemem ki.
Aa, işine gelince temizleyemem. Alıp oynamayı biliyorsun ama. Bir de şimdi birazdan tavuklarımızı da göstereceğiz. 6 tane almıştık. Artık birini çaldılar mı? Öldü mü? Kedi mi götürdü? Kafesin içinden nasıl götürdü? Bir de o var. Ama muhtemelen çocuklar gelip almıştır. Hepsi renkli renkli ya, güzeldi. Birini alıp götürmüşler. Ben de yani sitede pek fazla hırsız olmadığı için şey yapmadım. Muhtemelen başka çocuklar gelip götürdü. Çünkü bizim sitede yani çalıp ne yapacak ki adam? Yeri yok, bir şey yok evinde.
Babaş.
Küçük papağan besleyen var. Muhabbet kuşu besleyen var. Tekerle de böyle zor oluyor yani. Kusura bakmayın. Daha düzgün çekmek isterdim ama şey yapamıyorum. Çok pislenmiş ya. Ulan bir haftadır bunlar içinde bu kadar pislenmesi mümkün değil. Bayağıdır demek ki temizlemiyoruz en son.
Evet.
2 ay mı oldu?
Baba yine çıktı.
3 ay mı oldu artık? Hı?
Yine çıktı.
Çıkar. Kaç yumurta olmuş ona da bakacağız şimdi.
Hep bu tenekenin üstüne çıkıyor. Geri atlıyor teneke.
Şimdi
İkide bir işte.
şöyle göstereyim, içinde bakın. Yem de var. Yani çoğu zaman yemlerini döküyorlar. Bu bizim için hep, hep zarar. Çünkü biz de yemi parayla alıyoruz. Yani evde pilav bulgur yapıyoruz ama pirinç pilavı falan veriyorum, çiğ köfte veriyorum bazen kaldığı zaman ama mecburen yem alıyoruz.
Ama ikide bir bu zıplıyor teneke.
Şimdi Ömer kaç tane var? Baktın mı hiç?
Hehe baktım.
Şu yumurtaları alacak mıyız? Bakalım. Bak ben bu tenekeyi de çıkartayım sana, tamam mı? Sen orada yumurtaları al. O plastik şeye koy, tamam mı?
Buna.
He, oraya koy yumurtaları, tamam mı? En son bakarız.
1, 2, 3, 4, 5,
Şimdi size göstereceğim bıldırcın şu.
6, 7,
Yani bu nerenin bıldırcını?
8, 9, 10, 11, 12.
Onu bulmamız lazım. Bu nerenin bıldırcını? Yani diğerlerinden çok farklı. Rengi.
Baba 12 tane yumurta var.
Benim önceki videolarıma bakarsanız bir tane atmaca var. Atmaca geldi. Bende de böyle bir şans var işte. Kendi ayağıyla geldi yavru atmaca. Nereden geldiğini de bilmiyorum. Pencereye kondu, yakaladım. Biraz elimi de çizdi falan. 2 gün kaldı. Bir kafes de buldum bana. Sonra sen kafes açık kalmış. Kardeşim açık bırakmış. O da uçtu gitti. Yani şu da atmaca rengine benziyor. Atmaca da böyleydi. Yani çok da çok da güzel görünüyor ama şimdi biz hep şunlara alışkın olduğumuz için bunları biliyoruz. Beyazlar Ukrayna. Bunlar da Japon diye geçiyor ama bu ne? Dişi mi erkek mi bu? Oğlum, gel buraya da bakayım.
Bu pislik bu. Ne kadar tüy dökmüş böyle. Ha, şunu bir size söyleyeyim önce. Şimdi asıl püf noktası şu. Bunları aldığınız zaman eğer bu işi beslemek istiyorsanız bıldırcın, size şunu söyleyeyim. Şöyle yavruyken alın. Bir aylık bir şey işte bu. Şöyle alırsanız şimdi ikinci ay böyle oluyor. Bakmayın bu daha iri. Yani bunların cinsi iriymiş. Bunlar şöyle sabit kalıyor. Şu. Şu mesela 2 aylık. Gel buraya. Bu 2 aylık. Şimdi onunla bu arasında daha kadar fark var. O 100 gram daha fazla. Bu 400 gram bir şey. O da 500, 550 gram oluyor. Onlar etlik diye geçiyor bu beyazlar, Ukraynalar. Bunlar da sadece yumurta için. Şimdi ben şunları aldığımda Adana Kuş Pazarı'nda bir kişi de tek vardı o zaman. O zaman adam bana dedi ki 2-3 aylık bunlar hemen yumurtlar dedi. Ben aldım. Tabi yerini falan ayarlayamadık. Önce burada yapmıyordum bu kümesi. Önce kafeslere koydum. Plastik kafeslere. Bekledim 5 ay boyunca. Yumurtlamadı. 5 ay sonra bir de kışın almıştım, bir de o var. Sorun orada. Kışın da yumurtlamıyormuş zaten. Şey yaptı. 5 ay besledim. 5 ay sonra yumurtladı. Şimdi zaten o 2-3 ay demişti. 2-3 ayda yani bir 5 ayda öyle geçti. Yani yaklaşık 1,5 sene oluyor şimdi şunlar. Kim buna der ki bu 1,5 yaşında bu hayvan. Niye böyle tertemiz görünüyor? Çünkü tüy dökmüş hep. Bir yılda tüy döküyor her sene. Yani aldığınız zaman bu yüzden söylüyorum. Böyle bir aylık yavruyken alın. Şöyle bir avantaj daha var. 2 tane ondan alacağınıza mesela 100 lira, 120 lira falan diyorlar şu an. Bunlar 50-60 lira. Hani toplu alırsanız mesela 10 tane, 20 tane, 30 tane adam daha uyguna da sayabilir belki. Genelde kesmek için alıyorlar kebapçılar. Biz beslemek için, biz sevdiğimiz için yapıyoruz. Biz yumurtası için daha doğrusu. Yumurtası diye diğer tavuk yumurtasına göre çok daha proteinli. Yani mutlaka çocuklar için bıldırcın yumurtası alın. Bayağı bir pislemiş ya. Bu bitmedi bu pisliği.
Baba niye çok var burada 3 tane?
Şey bitmiyor. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16 tane. Buradan da bir tane yok. 17 idi. Burada da bir tane yok. Ya ne yapsak işte bu çocuklar.
Baba. Baba 20 tane olsun mu?
Zaten yumurtladığı şu yumurtaları bundan belki 2 hafta sonra şey varmış. Kuluçka makinesi varmış. Onları da göstereceğiz. Gelin onlarla da bir video çekin isterseniz dedi. Çünkü tam onlar da şey koymuş içine yumurta. Aldığım yer. Daha önceki videomda göstermiştim. Şey yapacağız. Tam yumurta çıkım anını gösterecekler. Bir de kuluçka makinesini bize gösterecekler. Yani sevdiler beni. O yüzden şey yapmak istemiyorlar. Bir de video çektiğim için onlar izin verdi. Ama normalde izin vermiyorlar. Çünkü insanlarda göz çok pis arkadaşlar. Yani onlar bayağı bir hayvanı telef olmuş. Öyle 200-300 tane hayvan gördünüz de önceki videoda. Yani onlar 1500 tane falan hayvan çıkarmış. Bayağı da bir yerleri de vardı. Yemlik, sulukları, her şey hazır. Hayvan o kadar göze gelmiş ki. Çünkü gelen abo diyor. Gelen abo diyor. Kimse maşallah hayırlı olsun değil mi? Zaten fazla da satmamışlar. Bakmayın işte biz gördük, biz tanıştık. Bize sattılar yani. Biz girer girmez bismillah dedik, maşallah dedik. Adam bizi sevdi. O yüzden video çekmemize izin veriyor. Daha sonraki videolarımda tekrar giderim.
Vay gitti. Bir tane bıldırcın gitti.
Nereye gitti? Yakala getir onu. Zaten sinir oluyorum ya. Aldık öldüler. Şimdi gene aldık. Yani bunların hepsi 50 lira bir bize patlıyor yani. Bakmayın indirimli veriyor.
Açtım.
O da bizi sevdiler diye. Yoksa 50 lira ne ki 50 liraya? Şunu 50 liraya vermiyorlar. 100 liradan aşağı vermiyorlar şunu.
Aa, iki tane kaldı.
Adamlar bir de kebapçılara satıyormuş yani. İşin şey tarafı o. Hiç böyle 5 tane satayım, 10 tane satayım. Adamınla uğraşma. Ama şaşırdım yani, tavuk da yapıyorlar. Tavuk da güzeldi. Nereden bulmuşlarsa.
Mama
Şimdi biz tavuk işine de girdik çocuklar yüzünden. Çok seviyorlar. Onları gördüler. Ama onları mecbur kafeste besleyeceğiz. Burada yapamayız. Ömer, bana keseri getir.
Keser.
Getir oğlum. Şöyle tertemiz ettik.
Ya sen nasıl getirdin?
Şimdi burada keser, burada.
Tertemiz ettik. Keserle şimdi toprağı eşeleyeceğiz. Çünkü şöyle olması lazım ki kendilerini temizlesinler.
Göremiyorum.
Ya bunun içi yem dolu ya. Bir de şuna bak. İşte bu yüzden yaptığımız yemlik çok iyi olması lazım. Çok iyi. Hiç dökülmemesi lazım.
Baba göremiyorum ki.
Sadece kafaları girmeleri lazım. Yukarı bak. Şuranın üstüne bak.
Ay. Orada.
Ver. Kapının orada dur. Tamam mı? Al. Bunu çıkar. Tamam mı bak. Orada dur.
Çıkardım.
Ben böyle toprağı eşeleyim biraz. Şöyle. Korkma, size vurmayacağım, vurmayacağım. Size vurma. Şöyle. Bu toprakta bayağı bir temizlerler kendilerini. İşte toprakta olmasının avantajı bu. Yine de bu böyle yapmanız lazım. Kafes gibi. Şimdi bıldırcınlar, size şu bilgiyi de vereyim. Bıldırcınlar ekmeği fazla sevmez. Sakın ekmek vermeyin. Ben yem bulamadım o zaman. Hafta içi gidemedim işten dolayı. Yemleri bitti. Bizimkiler de neyse ekmek vermiş. Islatıp ıslatıp ekmek vermiş. 3 gün. 3 gün boyunca ben yem alamadım. Hayvana ekmek vermişler. Hayvanlar neredeyse zayıfladı, açlıktan ölecekti. Sonra ben yemi getirdim. Bir saldırdılar yeme, bir saldırdılar. Dedim herhalde bunlar bir senedir yemek yemiyor. Nasıl bir işse. Meğer ekmek sevmiyormuş. Tavuk gibi değil. Tavuğun önüne ne atsan yer. Şöyle yumurtalarımızı gösterelim.
Baba o 12 tane.
Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12 mi? He. Tamam, al bunu. Hadi sen dışarı çık. Oynama hadi, hayvanlarla oynama. Zaten sen oyuncak yaptın diye hayvanlar ölüyor. Al. Şunu al. Tamam mı? Şimdi bak Ömer. Burası kaldı. Şurayı da yapayım biraz.
Orada az bılıcı var. 100 yani.
Yani şey için çok özür dilerim. Görüntüler için. Bazen hani bir elle çekmek videoyu bir de tutmak çok zor. Temizlik yapmak. Onun için de bir çözüm bulacağız artık.
Bakın. Bu da pislik dolu. Ömer şunu da dök bakayım kovaya. Çöp kovasına. Ben artık çıkayım, ayaklarım uyuştu.
Kilitleyeceğiz mi? Baba kapatacağız.
Dur şurayı iyice yapalım. Şunu yapın. Mutlaka yapın. Eğer topraklı yerindeyse. O değil bugün. Bir gün eğer tanıma fırsatım olursa birini, şöyle etlik şeyler de varmış. Çiftlikler. Onlara da gidip bakacağım. Onlar nasıl yapıyor? Hepsini ziyaret edeceğiz. Ya bulursam eğer daha böyle hayvanları çok olan, değişik değişik güzel hayvanlar, daha renkli böyle, onların da videosunu atarım bir dahaki seferlere. Yoksa şimdi sadece kendi hayvanlarımızı atacağız. Şöyle. Hı. Bu taraflara yemlik sulu koyarız sonra. Dediğim gibi şu hayvanı biriniz bana söyleyebilirse çok iyi olur. O nerenin onu bilmiyorum. Şunlar karışım. Ukrayna ve Japon. Bunlar Ukrayna. Şu bembeyaz görünüyor. Kar beyazı görünüyor. Ne kadar güzel. Ama demek ki o tüy dökmüş. Diğerleri hala şey, ne kadar tüy dökmüştü ya. Bir yılını doldurdu mu tüy döküyor işte. Dediğim gibi mutlaka mutlaka böyle bir aylık yavru alın. Bir aylık yavru aldığınızda ölmez zaten. Bir de bunların şeyi 2 hafta. Tüy dökmeleri. İlk yumurtadan çıktım. 2 hafta sonra ölmezler. Yani düzgün bakarsanız. Ama siz bir aylık alın. Bir ay sonra da zaten yumurtlamaya başlar. Ya sakın ha sakın yetişkin almayın. Besleyenler için söylüyorum. Sakın yetişkin almayın. Çünkü bilemezsiniz kaç aylık olduğunu, kaç yaşında olduğunu. Şunlar yani 1,5 yaşında der misiniz? Yok. Şunlar 1,5 yaşında. Şu 4 tanesi. Bir tane de burada. Bayağı güzel oldu. 16 tane var. 10 tanesi dişi.
Baba gene bıldırcın getirsene.
Yani ha, bir daha getireyim. Başka böyle cins bulduğumda getireyim Ömer. Daha renkli, daha güzel, karışık olsun hep. Bakın. İşte yapmamızın nedeni şu. Gördünüz mü? Bak bak bak. Toprakta bakın nasıl yapıyorlar. Yani bunu her hafta yapsak daha iyi de. Her hafta da vaktim yok.
Belki bundan sonra her hafta yaparım ya. Bakın böyle. Şimdi tekrardan yemlik yapacağız. Suluk yapacağız. Yemlerine vereceğiz. Ot verin. Mutlaka ot verin. Çok seviyorlar. Ama dediğim gibi ekmek vermeyin. Pilav, bulgur olursa yine de yiyorlar onlar ama ekmek kesinlikle bıldırcınlara vermeyin. Haftaya başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Videolarımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Başka arkadaşları görürsem onların da videosunu atarım. Tekrardan tavuk bıldırcın alacağız zaten. Başka bir videoda görüşürüz.